İnsan yok alışveriş yapan. Ya bir tane ya iki tane, üç tane insan geliyor. O da ne olacak? Buranın masrafı değil. Bir tane işçi parasını çıkarmaz. Çıkarmaz yani. Gerçeği söylüyorum.
Bostanpazarı semtinde bulunan Edirne Hali en durgun dönemini yaşıyor. Daha önce Bulgaristan'dan gelen vatandaşların da sıklıkla uğrayıp alışveriş yaptığı hal en sakin günlerini yaşıyor. İşler olmayınca esnaf da çarkı döndüremiyor. Halde esnaflık yapan Ramazan Çelik pandemi nedeniyle işlerinin kötü olduğunu anlattı.
45 yıldır bu mesleğin içindeyim. Baba mesleği. Efendime söyleyeyim 20 yıldır Edirne'ye geldim İstanbul'dan. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla işlerimiz bir senedir bu pandemiden dolayı bir senedir çok bozuk.
Nasıl gidiyor işleriniz?
Ne alışveriş var ne insan var. Halin bak resmini çekin. İnsan yok alışveriş yapan. Ya bir tane ya iki tane, üç tane insan geliyor. O da ne olacak? Buranın masrafı değil. Bir tane işçi parasını çıkarmaz. Çıkarmaz yani. Gerçeği söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ödemeler sıfır.
Ödemelerinizi yapabiliyor musunuz?
Her gün kıvranıyorum. Dilenci olduk burada yani. Dilenci olduk. Ondan emanet, bundan emanet götürmeye bakıyoruz ama o da olmuyor. Yani değirmen suyla sulama suyla mı? Ne değirmen dönmüyor yani. Dolayısıyla alışveriş olmadığı için efendime söyleyeyim ya esnaf da mağdur, bizler de mağdur. Burası bir şirkettir. Efendime söyleyeyim aşağı yukarı 5 tane, 5-6 tane eleman çalışıyordu. Çıkardık 2 tane elemana düşürdük. 2 tane eleman işsizlikten dolayı 2 tane elemana düşürdük. Onlara daha üzülüyoruz. 4 tane de biz bir aileyiz. 4 ailede burada 10 tane hane. 10 hanenin içmesiyle yemesiyle buraya bakıyor. Dolayısıyla efendime söyleyeyim
Eskiden Bulgarlar geliyordu, artık onlar.
Bulgarlar geliyordu. Bulgarlar da kesti bu pandemi dolayısıyla. Onlardan işte gördüğünüz gibi bir tane yok halde. Bir tane yok. Eskiden Bulgarlar geldiği zaman 15-20 milyar bir kere Bulgarlara mal satıyorduk. Nakit para, peşin para. Dolayısıyla işimiz de dönüyordu, çarkımız da dönüyordu. İnsanlar da buradan faydalanıyordu. Ama şimdi ne Bulgar var, ne insan var. İyicene çökmüş vaziyetteyiz. İyicene çökmüş vaziyetteyiz. Ben kimden ne isteyeceğim bu yaştan sonra? Anladın mı? Bu yaştan sonra felç oldum bak. Stresten doktorun demesi felç geldi. Efendime söyleyeyim ki kendimize yani gerçek olarak, samimi olarak söylüyorum. Yani dert anlatacak yer bile bulamıyoruz. Derdimizi anlatacak yer bile bulamıyoruz. Günde burada efendime söyleyeyim 50 parça, 100 parça mal satı, yani 5 kilo bir ton mal satmakla bu masraflar çıkmıyor. Anlatabildim mi? Buranın kirası var, elektriği var, suyu var. Yani hepsi var.
Bu pandemiden dolayı mı bu kadar etkilendiniz?
%80 pandemiden dolayı, %80, %90. Pandemiden evvel efendime söyleyeyim hemen hemen günde bir kamyon mal satıyorduk. Şimdi sattığımız mal toplam dediğim gibi yani Bir ton iki ton mal yani zor kalkıyor. O da insanlarda para yok. Veresiye veriyoruz. O da dönmüyor zamanında. Efendime söyleyeyim. Ödemelerimizi yapamıyoruz. Efendime söyleyeyim. Çekimiz var. Çekimizi bak ben bir senedir kıvramıyorum, direnci oldum. Ondan bundan hep emanet emanet adamlara yüzüm yok.
Çelik, işlerinin kötü gitmesinden dolayı evini ve dükkanını satılığa çıkardığını söyledi.
5-6 sene evvel oğluma bir ev aldım. Arabalarını aldım. İşler vardı, güzeldi, çalışıyorduk. Bir senede evi de satılığa çıkardım, alan da yok. Çeklerimi ödeyeyim, borcumu ödeyeyim diye. Dükkanımı satışa çıkardım. O da keza öylesine. Satılık malım var dedim, satamıyorsun. Efendim söyleyeyim 5 liralık eve veriyorlar 300 lira. Ben nasıl yapayım? 300-350 lira para veriyorlar. Ben nasıl yapayım? Ne edeyim? Yani şaşırdım kaldım.
Evi satınca kira.
Hani evi satacağım, borçlarımı ödeyeceğim. Dükkanı satacağım, borcumu ödeyeceğim. Biz şerefimizle bu yere geldik. Borçlu gelmedik. Ama işsizlik, efendime söyleyeyim insanların bu hale girmemesi bütün her şeyi mahvetti.